Ben Doktor Ergün Akun, gastroenteroloji uzmanıyım. Bugün size mide botoksu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Mide botoksu son zamanlarda sık tercih edilen bir tedavi yöntemidir. Obezite tedavisinde sıkça kullanılmaya başlanmıştır. En önemli avantajı obezite cerrahisinde olduğu gibi ciddi riskler içermemesidir. Kolay uygulanabilir. Hasta işlemden 1-2 saat sonra normal aktivitesine dönebilir. Yaklaşık 15-20 dakika kadar sürmektedir. Midenin değişik bölgelerine botoks enjeksiyonu yapılır. Açlık hissinin azaltılması, kalori açığı oluşturulması ve bu şekilde kilo verme hedeflenmektedir. Güvenilir bir yöntemdir. Yan etkileri son derece azdır. Çankaya Tıp Merkezimizde mide botoksu işlemi güvenilir bir şekilde gastroenteroloji uzmanı tarafından yapılabilmektedir. Mide botoksu yaptırmak isteyen hastalarımız rahatlıkla merkezimize gelebilirler. Hepinize sağlıklı günler dilerim.